Fenerbahçe, orta saha rotasyonunu güçlendirmek için transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin daha önce Adana Demirspor forması giydiği dönemde de radarında orta saha oyuncusu için yeniden devreye girdiği öğrenildi. Sezon başında Alanyaspor'a transfer olan yirmi iki yaşındaki Angolalı futbolcu Maestro, kısa sürede Süper Lig'e uyum sağlayarak dikkatleri üzerine çekmişti. Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Özek'in, genç oyuncu ve temsilcileriyle yapılan görüşmelerde büyük ölçüde anlaşma sağladığı ifade ediliyor. Maestro'nun da kariyerine Fenerbahçe gibi hedefleri olan bir kulüpte devam etmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Transferin önündeki tek engelin ise iki kulüp arasındaki bonservis pazarlıkları olduğu kaydedildi. Alanyaspor'un Maestro için altı milyon euro bonservis bedeli talep ettiği, Fenerbahçe'nin ise ilk etapta dört beş milyon euroluk bir teklif sunduğu öğrenildi. Taraflar arasındaki görüşmelerin sürdüğü ve Sarı lacivertlilerin bu transferi kısa süre içerisinde sonuçlandırmak istediği aktarıldı. Hafta içi bitebilir teknik heyetinde olumlu rapor verdiği Maestro transferinde, pazarlıkların seyrine göre rakamın bonuslarla yukarı çekilebileceği konuşuluyor. Fenerbahçe yönetimi, sezonun kritik bölümüne girilirken kadroyu güçlendirmek adına bu transferi bitirmekte kararlı. Alanyaspor'un yanıtını hafta içerisinde vermesi bekleniyor.